Fındık, iyi misin sen?
Amca. Ay başım dönüyor hala ya.
Ne oldu? Kaza mı geçirdin sen?
Yalnız konuşabilir miyiz?
Ya biz yalnızız zaten. Onlar benim parçam.
Hastanede tanıştığın Çetin, Zeynep'in kocası.
Hı.
Bakan suikastini kızın üstüne yıkmaya çalışan o. Elimde deliller olduğu için bana saldırdı.
Ya nasıl? Benim yeğenime. Çetin.
Amca herif psikopatın teki. Birilerinin de kuklası. Çok büyük ihtimalle şu anda hastanedeki bir hemşire kızı da ortadan kaldırdı.
Ya o Çetin denilen adam korkan teki, tırsan teki ya.
Amca, tırsak falan değil, psikopat. Ben savcı arkadaşıma haber verdim, gereken işlemi başlatacak.
Olmaz öyle şey. Benim yeğenim öyle savcıdan medet umamaz.
Amca.
Olmaz öyle şey, olmaz. Ama sen ne duruyorsun? Savcıdan Çetin'i yakalamak için müzekkere yazmasını mı bekliyorsun?
Tamam dayı tamam. Hemen alıp geliyorum.
Hadi Abbas, hadi.